Bugün de size cevizli gömbe yapacağım. Söyleyeyim istediniz ya yavrularım. Onu yapayım, siz de yaparsınız, yer mutlu olursunuz. Önce şu suyumu alayım. Ilık suyu, ılık da sütü, yarım çay bardağı da sıvı yağım az içinde bırakayım hamur yoğururken. Mayam. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Unumu da koyuyorum şimdi bu malzemelerimin içine. Ama unu ne yapacağınız biliyor musun? Azar azar koy. Azar azar koy, çok yumuşak bir hamur olacak. Bak ben de azar azar koyuyorum yavrularım benim. Ha. Anam her gün şu hamurlarla uğraşsan çok seviyorum melek kuzularım vallahi. Oh, az daha koyayım, biraz daha şey oldu. İşte bak bu böyle yumuşak hamur olacak bak. Bu özleşene kadar şimdi böyle güzel 2-3 dakika yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursanız böreğiniz, çöreğiniz o kadar güzel olur. Açması da kolay olur yavrularım benim. Yoğurma işim bitti. Görüyorsunuz mu bir hamurumu? Daha da o günden deminden beri yoğuruyor. Ha, şimdi şöyle edeyim, bir elimi şöyle şöyle edeyim yavrularım. Böyle bak yumuşak bir hamur olacak, yumuşak. Şimdi bunu da şöyle 6 eşit parçaya böleceğim kuzularım benim. Ha, şunu da şöyle edeyim. Şimdi birinden alırım, öbürüne koyarım. Hep eşit parça olacak. Hep. Aha, şurada biraz şey yavrularım. Aha. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sakız gibi hamur, sakız sakız bakın. Bakın bak kabarıyor bütün hep yavrum. Görüyorsunuz mu bir? Bak yumuşaklığını görüyorsunuz. 6 tane yumağı eşit olarak yavrularım yuvarlayacağım şimdi. Yumak alacağım. Heh. 6 tane aldığım yumağımı 10 dakika şimdi üstünü kapattım, dinlendireceğim. Ondan sonra başlayacağım. Pek böyle ince de açılmayacak, görüyorsunuz mu? Yani kalın da değil, ince de değil yavrularım. Şimdi yağımı da süreyim. Tereyağımın içine az da yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum azıcık yavrularım. Gördüğünüz gibi her tarafına gelecek şekilde yağlıyor. Bu yağ her tarafına değecek melek kuzularım benim. Yağladığım yufkamın üstüne şöyle cevizimi de sepiyorum. Şöyle açıp aynı katmer gibi. Aynı katmer gibi yağlıyorum böyle kuru yerlerine. Her tarafına değil yavrularım bak. Şimdi şöyle ediyorum. Şimdi şu taraf yağlı ya, bak şu taraf yağlı ya. Bunu şunun üstüne kapatıyorum. Bu da oluyor bir yağlı. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle bir kenara koyuyorum. Şu tepsimin içine şöyle koyuyorum. Şimdi öbürünü açayım. Yine hepsini de bu yaptığım gibi böyle yapacağım da bunu açacağım. Şimdi onu göstereceğim. Böyle tek tek olmayacak, tamam mı? Beni izlemeye dikkat edin ha. Gözünü sever Müfide teyzenin.
Şimdi bak yavrularım, öbür böyle katmer gibi katladığım hamuru tam ortasına koydum. Şimdi bak şu ettiğim, tekrar yağladığım hamuru böyle üstüne kapatıyorum. Şimdi bura bak yağsız, şura yağlı ya, bu yağlı buna yetiyor. Şimdi şöyle edeyim kenarına doğru. Şimdi burasına da yağ sürüyorum. Şimdi şu tarafta yağlı ya melek kuzularım. Şimdi bunu da bunun üzerine kapatıyorum. Bu karelerini iyice muntazam edin. Şöyle şöyle, iyi mi yavrularım benim? Şimdi bunu yine aynı tepsimin üstüne koyuyorum. Şimdi 6 tane hamurumu, 6 tane yumağımı aynı iç içe koya koya böyle yapacağım. Size göstereceğim. Yavrularım bak son katını 6. kat bu. Son katını cevizle koymuyorum. Açılacak ya, cevizleri pütür pütür siyah siyah üstüne çıkmasın. Yine aynı vaziyette böyle hamurumun üzerine kapatıyor. Tam bu karenin üstüne gelecek şekilde kapatıyor. Şimdi yavrularım bunu ne edeceğim? Bak nasıl kabarıyor şey gibi. Ben bunu tepsime koyacağım. Ağzını da örteceğim şimdi. Poşetine şeyden örteceğim. Bir 10 dakika dinlenecek. Böyle şöyle kendi haline az şöyle kabarıp da yumuşayınca hamur yağlar doluyor ya. Onlar olunca tekrar alacağım, açacağım. Tamam mı melek yavrularım? Bunu da bak onu da söyleyeyim. Ekmek yapıyordum evvelden fırına tekneyle ekmek yapıyordum. Hamurdan o tekneden ekmekten artan hamurumu aynı bu şekilde rahmetli kayınvalidem çok severdi. Müfide kalınca bana bir kere gömbe yaptırdı. O ekmeği de orada fırının önünde böyle yapıyordum. Ekmeğin önüne de koyuyordum. Ekmek içeride pişiyor. Önüne de bunu koyuyordu Fatma nenem. O fırıncımız, Allah mekanı cennet olsun. Her zaman okuyorum ben ona da, Fatma nenemize de. Ondan o fırının önünde bu ev fırınlarında pişen işler daha lezzetli oluyor. O fırının kokusunu alıyor ya, daha güzel oluyor yavrularım. Ben de şimdi oradan kalma bu cevizli gömbemi size gösteriyorum, tamam mı? Pişince de bitince de göstereceğim. Az şöyle kabarsın. Onu da elimden nasıl ediyorum onu da göstereceğim. 10 dakika beklettiğim bak hamurumu şöyle az da zeytinyağı damladığım üstüne şöylece edeyim ki daha kolay açılır bak. Ha, nasıl güzel oldu gördünüz mü? Bu tepsimin büyüklüğünde bunu böylece açacağım kuzularım benim. Merdane falan kullanma yok. Az büyüteyim, üstüne de şimdi yumurta sarımı süreceğim. Gördüğünüz gibi açtım. Şöyle eliniz bak parmaklarınız bilir. Her tarafı aynı kalınlıkta olsun, tamam mı? Şimdi yumurta sarımı yağımı var. Yumurta sarımı da üstüne süreyim. Yumurtanın içine sırf yumurtayı sakın hiçbir böreğin, çöreğin, hiçbir şeyin yüzüne sürme. Ya yağ kon veyahut yavrularım yumurtanın içine yoğurt katın. Bir tatlı kaşığı kadar. Ya da yumurtanın içine yağ katın.
Ben yağ yüzüne koydum kolay açayım diye. Şöyle her tarafına da gelecek şekilde, bir tarafında kalmasın. Yoksa her tarafına güzel sürmezseniz yumurta bir tarafında kalırsa yüzü kızarırken siyahlanır. Şimdi bak çatalla da şöyle şöyle yüzüne şekil veriyor. Bu da bunun süsü olsun. Allah'ım verene sonsuz şükürler olsun. Nasibimizi, rızkımızı Cenab-ı Allah'ım bol versin hepinizin de yavruları. Aha da süsledim, gördünüz mü? Isıttığım fırına bunu güzelce şey edeceğim. Fırını gününden önce 180 derecelik fırını ısıttım yavrularım. Şimdi bu fırına vereceğim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, ağzını da kapatayım. Ha, pişsin şimdi, ben onu bekleyeyim, tamam mı? Böreğimiz pişti. Bak gördüğünüz gibi bak kıyır kıyır bak. İşitiyorsunuz mu sesini? Kıyır kıyır. O kadar mı güzel oldu? O kadar mı güzel oldu? Ben kendimi pek methetmeyi de sevmem ama güzele de güzel demekten de hiç çekinmem yavrularım. Güzel güzel, kötüyse olmadıysa olmadı. Olmayan böreğimi bak, o içime sinmedi. Tekrar onu kapattırdım engele, tekrar kendi istediğim gibi yaptım. Ya şimdi bu da o kadar güzel oldu. Vallahi yavrum şuna bak bir şöyle böleyim mi? Pek kesmeyeyim de sıcak yavrularım, bak şöylece bir böleyim bak. Anam, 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 anam şuna bak bir yavrularım, bir şuna bakın hele bir bakın. Görüyorsunuz mu? Vallahi kesmeye kıyamadım iyi mi? Ha, gözünü severim. Aha bak size de gösteriyorum bakın. Bak şey gibi ufanıyor bak bir yavrularım, bak bak bak. Bak türül türül oldu, bak türül türül, bak görüyorsunuz mu yavrularım, bak katlarını görüyorsunuz mu, bak size gösteriyorum bak. Ha. Bak şimdi bunu şöyle yaparım. Aynı bu benim yaptığım gibi yapın. Damak tadınızı benim sevdiğimi zaten siz beğenirsiniz yavrularım. Aynısını yapın, afiyetle de yiyin. Anam beni yorumlarınızdan eksik etmem, beni takip etmeyi unutmam melek yavrularım. Ben sizi hiç unutmuyorum. Aha şu dilim hep size dua ediyor. Hadi Allah'a emanet olun. Bak böreğimi de gösterdim. Görüşmek üzere, tamam mı melek kuzularım benim?